Acelemiz yok. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. A ve B birbirinden farklı rakamlar olduğuna göre demiş. Burası benim için önemli ve buraya bir yıldız bırakıyorum. Yıldız bıraktıklarımı açıklayacağım. Olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değeri sormuş bana. Şimdi buradaki ifade özel bir ifade. Bir kere rakam ifadesi var. Bir de diyor ki bu rakamlar birbirinden farklı. A ve B birbirinden farklı demek ki iki rakammış. Peki. İlk önce şuradaki notu kesinlikle hatırlamanızı istiyorum. Not. Rakamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 elemanlarından oluşuyor. En küçük rakamımız 0, en büyük rakamımız 9 ve toplamda arkadaşlar 10 adet rakamımız var. Şimdi soruya geldiğimizde birbirinden farklı ifadesi ne anlama geliyor ona da açıklık getirelim. Not diyorum tekrar. Birbirinden farklı ifadesi şu anlama geliyor arkadaşlar. Mesela siz A'ya 2 değerini verirseniz B kesinlikle artık 2 olamaz. 2'nin dışındaki diğer rakam değerlerini alır. Peki diyelim ki siz A'ya 7 değerini verdiniz arkadaşlar. B kesinlikle artık 7 değerini alamaz. 7'nin dışındaki diğer rakam değerlerini alabilir. Peki diyelim ki siz B'ye arkadaşlar 6 değerini verdiniz. A 6 değerini kesinlikle alamaz. 6'nın dışındaki diğer rakam değerlerini alabilir. Bu şekilde arkadaşlar birbirinden farklı rakamlar dediğinde ne anlamanız gerektiğini ben burada izah ettim. Şimdi soruya geliyorum. Soruda diyor ki A artı B toplamının alabileceği en büyük değeri soruyor. Şimdi arkadaşlar gelip bakıyorum rakamlar içerisindeki en büyük rakam hangisiydi? 9. Sonra 8. Şimdi birbirinden farklı rakam demiş. O zaman ben diyorum ki iki tane değer vereceğim zaten. Bir tanesi 8 olacak, bir tanesi 9 olacak. Öyle değil mi? Aynen öyle. Şimdi geliyorum. A'ya 8 diyorum. B'ye 9 diyorum. Veya arkadaşlar siz A'ya 9 diyebilirsiniz. B'ye 8 diyebilirsiniz. Sonuçta arkadaşlar bu ikisini de topladığınız zaman sonuç neye eşit olacak? Burası da 17 olacak. Burası da 17 olacak. Değişen bir şey yoktur. Bakınız bu soruda arkadaşlar rakam ifadesinin ne anlama geldiğini, birbirinden farklı rakam dediği zaman nasıl bir yorum getirmemiz gerektiğini öğrendik. İşte matematik bu kavramlardan ibarettir arkadaşlar. Siz bu kavramları mesela soruda bir şeyler söyleyecek, onun tam olarak ne demek istediğini anlamadığınız zaman matematiği öğrenemezsiniz. Mesela burada adam rakam demiş. Ya o rakam nedir?
Rakamın ne olduğunu bilmezseniz, bakınız şuradaki yazdığım notu bilmezseniz ve bunu yorumlamazsanız sıfırdan başlıyor 9'a kadar gidiyor. 9 en büyük rakamdır, 0 en küçük rakamdır. Toplamda 10 adet rakam vardır. Bunu yorumlamazsanız bir de birbirinden farklı rakam dediği zaman ne anlatıyor? Arkadaşım birbirinden farklı rakam dediği zaman ikisi kesinlikle aynı olmayacak, bu kadar. Sonra 8 ve 9 değerlerini getirip yerleştirdik. Sorumuzun doğru cevabını ne bulduk? 17 olarak bulduk. Cevabımız C seçeneğidir.